Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hipnotize olacağız arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Hiç oyun, hiç hipnotize olmadım arkadaşlar yani. Hiç hipnotize olmadım değil de her gün hipnotize oluyorum ama bu, bu uygulamadan değil tabii ki de.
Ben yükledim.
Elma yükledi arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Start diyor. Arkadaşlar noktaya dikkatlice bakın. Gözlerinizi sağa sola sakın kırpmayın. Tam ekran yapın videoyu ve izleyin. Etrafınız, etrafınıza bakın arkadaşlar. Her yer kıpırdıyor.
C'est vrai.
Evet, ben baktım.
Şimdi şeye bakın.
Menü mü?
No, he, he, yok. Evet, evet menüydü oğlum, menü.
İkinciye geçelim arkadaşlar.
Ama reklam izlemeniz lazım.
Olsun, hep beraber izleyelim.
If she can't clap without her hands, then I don't want that bitch. I feel like Gordon Ramsay, how I flip my foot.
Hiçbir şey yaramadı.
Oysu baby girl.
Şimdi arkadaşlar dikkatlice kırmızı e, noktaya bakın.
Noktaya bak. Bunu yapmadım ben de, bunu ben de. Bir garip oluyor, ben de biliyorum.
Aa.
Önünüze bakın, istediğin dönüyor.
Arkadaşlar etrafınıza bakın, gitgide büyüyor.
Evet, ya dönüyor ya büyüyor.
Uzun uzun oluyor bana göre. O zaman, o zaman sıradakine geçelim.
Menü.
Now you can keep that hoe. If she can't clap without her hands, then I don't want that bitch.
Yine aynı şey arkadaşlar.
I feel like
Arkadaşlar size söylemiştim, tam ekran yapın. Bekliyoruz.
Basayım mı?
Yaptınız mı? Tamam, o zaman sıradakine geçelim.
Hep de reklama basıyor.
Ne o zaman öyle geçmiyor. Telefonun içinde. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar.
Üzgünüm arkadaşlar, reklam çıkıyor da.
Kırmızı noktaya iyi bakın arkadaşlar.
Elini Gelelim. Ama bunu uzaktan bakın arkadaşlar çünkü kör olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar her yer dönmüş gibi oluyor.
Evet, etrafınıza bakın arkadaşlar, elinize, birisinin yüzüne.
Evet, yüz daha garip olur. Menü.
Şimdi arkadaşlar bu son olsun, ikinci levele geçeriz, sonra üçüncü levele falan filan geçeriz, tamam mı?
Arkadaşlar gördüm daha on üç aboneyiz. Biz yirmi aboneye, otuz aboneye geçersek mutlu oluruz.
Evet, şimdi sıradakine geçelim.
Yine aynı reklam arkadaşlar.
You can keep that hoe. If she can't clap without her hands, then I don't want that bitch.
Ama güzel yapıyor.
I feel like Gordon Ramsay, how I flip my foot.
Oo.
İkinci level var, biz ikinci leveli sonra yapacağız.
Uzaktan bakın demiştim arkadaşlar ve tam ekran. Wow.
Şimdi arkadaşlar etrafınıza bakın, elinize.
Bence bundan çok bir şey olmadı.
Çok bir şey olmadı ama neyse. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bunun ikinci bölümünde gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.